Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler veri toplamadan sonra geldik veri analizine. Bu konu bizim için önemli mi? Yes, önemli. Ama bu kısmı LGS'de çok çıkıyor mu? Çıkmıyor fazla. Ama yine de biz öğrenmeliyiz. 5. sınıfta da bu konuyu gördük. 6'da da göreceğiz, 7'de de göreceğiz, 8'de de göreceğiz. Ama daha çok sorular 8'deki kısımdan gelecek. O zaman hocam bunları niye görüyoruz? Bunlar onun altyapısı. Tamam. Hadi başlayalım. Arkadaşlar veri analizinin ne olduğunu biliyorduk. Bir sürü sayılar vardı. Bunları topluyorduk. Bunlarla işlemler yapıyorduk. Bakın çalışan kişilerin yaşları alınmış ve bu yaşların arkadaşlar en küçüğüyle en büyüğü arasındaki veriye biz ne diyormuşuz? Açıklık. Okulda zaten gördünüz bunu değil mi?
Evet.
İştiniz burayı. Okulda görmedik mi daha?
Gördük hocam.
Heh, gördünüz. Açıklık neymiş? Ama dikkat edeceğiz. Verileri küçükten büyüğe dizeceğiz. En büyük değerle en küçük değerin arasına biz ne diyoruz? Açıklık. Buradaki açıklığımız ne oldu arkadaşlar? 30 ile 21 arasındaki değer oldu. Yani açıklığımız 9. Burada diyor yaşlar arasındaki açıklığın 9 çıkması bu mağazada çalışan kişilerin yaşlarının birbirine ne olduğunu yorumlatır? Yakın olduğunu. Yani 9 yaş çok da uzak değil. Ama böyle bir 20 yaş falan çıksaydı o zaman ne olacaktı? Diyecektik ya burada bayağı bir yaş farkı var diyecektik. Tamam. Mesela sizin sınıfınızdaki yaşları alsak açıklık 1-2 falan çıkar. Çok çıkar mı? Çıkmaz değil mi? 1-2 çıkar yani, fazla çıkmaz. Niye? Hepiniz yaşıtsınız. Açıklık anlaşıldı mı? Evet. Açık zihinler açıklığı anladılar. Ne diyoruz? Küçükten büyüğe dizmeliyiz. Evet. Arkadaşlar bakın buradaki açıklığımız ne? En küçüğümüz kaç? 4. En büyüğümüz kaç?
32.
32. Açıklığımız ne oldu? 28.
8.
Ben anlamadım diyen var mı? Nedir bu açıklık? Ben anlayamadım. Hocam sen ne anlatıyorsun bu açıklık açıklık? He? Gayet açık değil mi içler? Açıklık yani. Peki arkadaşlar diğerlerini size bırakıyorum. Hızlı gideceğim. Bak beşinciye bakalım. Beşincideki açıklığı gönderin bakalım beşinciyi. Anlamış mısınız, anlamamış mısınız? Şimdi göreceğiz. 5 numaradaki açıklığı istiyorum. Ben herkesi görmek için Meet'te sabitlememi kaldırdım. Siz benim ekranımı sabitleyin tahtayı. Evet. Arkadaşlar ekranlarımızı açalım. Bak Yusuf hiç kapatmıyor. Ebrar ve Ecrin de kapatmıyor.
Evet, Zeynep Ela da açmış. Harun zaten kapatmaz. Keresteci de kapatmıyor. Ali de kapatmıyor. Hem de yatmıyor. Ayakta uyanık. Evet. Melih de kapatmıyor. Irmak Öykü, Yunus Emre, Yahya, Asya, Arzu, Zeynep Naz sen de mi? Alpay Tuna yetişebilmişsin derse elektrikler geldi galiba. Evet.
Hocam chat'i kapatır mısınız?
Kapatayım. Zeynep Sevra. Evet arkadaşlar ne diyoruz? Kaç buldunuz? 23 mü buldunuz?
Evet hocam.
23 bulduysanız bakalım anlamış mısınız? Evet, gayet iyi anlamışız. Geçiyorum burayı. Ders bitmiştir, evlere dağılabiliriz. Şaka şaka. Zaten evdesiniz. Nereye gideceğim? Zeynep Rana diyor ki yandaki tabloda bir çiftlikte 4 hayvanın tükettiği yem miktarları verilmiş. Açıklığı bulun, gönder gelsin. Çok basit. Hızlanacağım biraz hadi. Hadi. Çok basit. Very very easy. Fatma Meral Bilgin. Kerime Uluçay. Bak bak bak. Eymen Berat. Alpay Tuna iki yerden girmiş. İki yerden girince daha mı iyi anlaşılıyor Alpaycığım? Nerelerdesin Alpay? Evet efendim, ne bulduk açıklığı Zeynep Sevra? En büyüğümüz 62, en küçüğümüz 20. Ne oldu arkadaşlar? 42. Değil mi?
Hı.
Evet, devam edelim. Basketbol şeylerini vermiş. En büyüğü 103, en küçüğü 59. Matematikte 8 öğrencinin aldığı notlar bu olduğuna göre açıklığı bulun. En büyük alan 90, en küçük alan 30. Aradaki açıklık 60. Hadi bir değişiklik yapalım Oğuzkan. Münevver. Buradaki açıklığı bulun Medine. Evet, yine çok basit bir sorumuz var. Çok basit. Yani gözü olmak yeterli. Gözün varsa soruyu çözebiliyorsun. Zehra Beril. Hepimizin gözü var. Berat. Berat sen Trabzonlusun galiba. Trabzon 61 belli. Evet. Harikasınız arkadaşlar. Ne yaptık? 140'tan 20 çıkarttık. 120. Ömer Taha tamam mıyız? Can Bartu. Can Bartu ne yaptı bu Fener Can Bartu'ya? Seni gördükçe gerçekten Can Bartu bana şey geliyor yani. İsimden dolayı. Can Bartu'nun efsane takımına bu yapılır mı ya? Yani Konya'ya da bir gol atamaz mı bir Fener? Değil mi? Ah ah. Bu arada Beşiktaş'ta hisseleri çakılmış. İleride zengin olmak isteyen varsa seneye falan gitsin Beşiktaş'ın borsadan hisselerini alsın. Tam 10 gündür Beşiktaş'ın hissesi düşüyor. Niye biliyor musunuz? Beşiktaş seneye Şenol Güneş'i getirecek arkadaşlar ve Beşiktaş maç kazanmaya başladıkça borsada Beşiktaş'ın hissesi artacak. Dolayısıyla para kazanacaksın. Nasıl fikir?
İyi fikirmiş hocam.
Acaba Beşiktaşlar Oğuzkan bunu kendileri bilerek mi yapıyorlar? Önce bir düşelim dibe. Sonra Beşiktaş hisselerini alalım, zengin olalım.
Olabilir mi?
Olabilir hocam. Yok.
Olabilir. Düşünsene, seneye kadro kuruyor Beşiktaş. Sol açık Cristiano Ronaldo, sağ açık Messi, ortada Iniesta. <laughs> Evet, peki. Devam edelim. Arkadaşlar bize bazen de şöyle sorarlar. Burası önemli. A diye vermiş veri grubunu. Açıklık 28 olmuş. Şimdi burada Aybüke açıklık verilmişse bize iki değer olabilir. Bir, en büyük sayımız buradakilerden biri olsun. 40 olsun. Tamam mı? 40 olsun. En büyük sayımız 40. O zaman açıklığın 28 olması için A'nın kaç olması lazım? Söyleyin.
12.
12.
12. Demek ki A ne olabilirmiş ağır kirişim? 12.
12 olabilirmiş.
12 olabilirmiş. Bir de arkadaşlar burada en küçük sayımız kaç?
46 olabilir.
Şu an 18.
8. Hı hı.
18. Buna 28 ekleyelim. Kaç eder? 40.
46.
46. Demek ki A ne olabilirmiş? Ya 12 olacak ya da ne? 46. Kaptık mı?
Hı hı.
Nasıl yaptığımı anladınız mı?
Hocam ben anlamadım.
Bir daha anlatıyorum. Bir daha anlatıyorum. Şimdi ben şu an A'yı bilmiyorum. Diyorum ki en büyük sayı kaç? 40. Açıklık 28 olması gerekiyorsa 40'tan kaçı çıkarırsam 28 olur? 12 mi?
Hı
Bir en büyük sayıya baktım. O zaman bunu 12 diyebilirim. Bir de en küçük sayıya bakıyorum Sevra. 18. Buna 28 ekliyorum açıklığı 46. Yani bir en büyük sayıya bakacağız, bir en küçük sayıya. Okey?
hı.
Haydi bakalım o zaman Münevver gelsin. Oğuzkan, Zeynep Eslem, Yusuf Eymen, ekranımız açık olsun. Bir mağazada satışların en düşük olduğu gün Perşembe. Satışların en yüksek olduğu gün Pazar günüdür. Bu mağazada pazar günü 240 gömlek satılmıştır. Allah bereket versin. Bu haftadaki gömlek satış verilerinin açıklığı 190 olduğuna göre Perşembe günü kaç gömlek satılmıştır? Çok basit. Kaç? Yapıştır gelsin. Çok basit. Biri derse gelmek istiyor. Gelsin o biri. Harun ya. Vallahi cansın Harun. Bak hemen bildi ya. Aferin. Yunus Emre, Zeynep Ela. Zeynep Beril ne oluyor? Hayırdır? Kim seni rahatsız ediyor? Kardeşim mi? Evet, bildim. Aferin Emirdağ. Arkadaşlar aradaki fark 190 olacaksa 50 olacaktır. Kapış. Okey. Serbest alan. Evet, burada çıldırmak serbest. Yok yok, şaka. Evet. Buyurun, açıklık kaçtır? Kapı açık kalmış. Ne kadar açık kalmış? Hadi Tarık.
Tarık, bir videoda seni anlattım. Bakalım bulabilecek misin hangi videoda? Dersin birinde senden bahsettim. Evet. Dedim Tarık diye bir çocuk var.
YouTube.
Geldi. Ben çok çalışkan, çok zeki dedim ama daha bir numarasını göremedik dedim. Ama hangi derste dedim bilmiyorum. Üçlere mi dedim, beşlere mi dedim, kaçlara dedim bilmiyorum. Dedim Tarık'ın numarasını göreceğimiz günü bekliyoruz bir artık. Evet. Arkadaşlar en küçük sayımız 85. En büyük sayımız ne oldu? 138. Aradaki fark 53 değil mi? Nil Hilal. Nil. Evet. Berkay'ın çözdüğü soru sayıları. Berkay çözmeseydin be evladım. Yormasaydın o güzel zihnini. Nedir oğlum 25-30 soru çözmek? He? Bu ne ya?
Çözmeseymiş.
Çözmeseydin değerli beynini yorduğuna değmez. Evet. Buna göre Berkay'ın çözdüğü soru açıklığı kaçtır? Evet. Kaçtır? Yani çok hızlı geçeceğim. 35'tir. Niye? 55 ile 20. Yusuf Eymen. Evet. Yukarıdaki tabloda 4 kişinin kütleleri verilmiş. Açıklığını istiyoruz. Yok artık daha neler. Yani çıkarma yapmayı bilmek yeterli mi? Bence de Ravzanur yeterli.
Hı hı.
Evet. Ya bu ekranı açmayanlar ne amacı ne ya? Ben anlamıyorum yani neden? Nasıl bir amaçla?
Hocam ben şu an arka şey plan şu an müsait değil de.
Tamam, sıkıntı yok.
Hocam Tadelle sorusu soracak mısınız?
Bilmiyorum ki. Hiç aklımda yok. Belki güzel bir soru çıkar. Onun tadıyla sorusu yaparım. Bak arkadaşlar gruba yazıyorlar hep. Hasta olanlar var. Evet. Hasta oluyor arkadaşlar. Hasta olmayın.
Hocam bu soru için biraz fazla bekliyorum.
Evet. Herkes yazdı zaten. Evet arkadaşlar en yüksek 87, en az 46. Aradaki fark 41. Peki ilk Tadelle geliyor. 41 nerenin plakası? İlk atan kazanır. 41 nerenin plakası? 41 istiyorum. Emirhan'dan geldi cevap. Emirhan'a gitti. 41'i istiyorum. Nerenin plakası 41? Hangi ilimiz? Hangi ilimiz 41? Vildan Beyazıt bir kere at Vildan. 10 defa at.
Hocam ben yazdım bir baksana.
Adana mı? Adana değil ya. Adana 01.
Hocam ben yazdım.
Zeynep Ela bildi burada da. İlk yazan Emirhan. Mits'te de Zeynep Ela.
Hocam ben de yazdım. Ben de yazdım.
Bakayım dur.
Hocam ilk ben yazmadım mı?
Ben
Bakacağım.
Hocam ben de yazdım.
İlk yazan kişi Özel'den Emirhan, ikinci Ahsen, üçüncü Yusuf Eymen, dördüncü Esila yanlış, Can Bartu, Osmaniye değil, beşinci Tarık, altıncı İclal, yedinci Oskan, öyle. Birinci Emirhan ve Zeynep Ela oldu. Aferin Zeynep Ela. Al sana Tadelle. Beleşten verdim Esila. Hiç zor bir soru değildi değil mi? Böyle bir anda çıkıverir Tadelle. Evet. A'nın alabileceği değerler toplamı. Bunu da ilk gönderen Tadelle alıyor. Hadi bakalım. A'nın alabileceği değerler toplamını istiyorum. Kaç olacak acaba? Evet arkadaşlar, A'nın alabileceği değerler toplamı dedik. Meets'e bakıyorum. Necla Aykal. Neydi arkadaşımızın adı? O aldı. Neydi adı? Aykal. Ya unutuyorum hep adını. Kendi adını yaz. Adını yaz adını. Adını unutuyorum ya hep. Ben genelde kolay kolay unutmam, bak unutuyorum.
Evet. Burada ise Zoom'da ise ilk alan arkadaşım Esila oldu. Evet, Esila bu ara tadelleleri götürüyor. Sonra İclal, sonra Aybüke bilmiş. Evet.
Hocam geçen de iki tane Tadelle kazandım bir günde.
Evet. Farkındayım. Evet arkadaşlar ne olacak? En büyük 32 ise 18 alabilir. 19 en küçükse üzerine ekledim 33 alabilir. Cevabım 51. Münevver tamam mıyız? Serra, Zeynep Eslem tamam mıyız arkadaşlar? Ahmet Eren'cim sen niye ekran kapatıyorsun? Ahmet Eren bak ben bu işe bozuluyorum.
Hocam
Heh.
kamera bantlı da hocam. Kağıt yerleştirmişler.
Yani ayarla bizim derste. Evet. Veli toplantısında bunu veliine hatırlatırım.
Tamam.
Verilen sayı dizisini aşağıdaki sayılardan hangisi ilave edilirse açıklık değişmez. Oo, İlginç. Arkadaşım 40 eklersen nasıl açıklık değişmeyecek? He? 40 ekleyince değişmeyecek diyor. Olmaz. 40 eklersen değişir. Şu andaki açıklık ne? 40,
8.
8.
48. Kaç olursa değişmiyor?
Hocam hiçbiri olmuyor.
Niye?
Evet hocam olmuyor.
Ya da ben
Oluyor.
Hangisi oluyor?
Söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
B.
Hocam.
5
Ne hocam?
5 ekleyince ne oluyor?
değişmiyor.
Nasıl değişmiyor? Söyle Aybüke.
Yani çünkü 70 ile 41 arasında bir sayı olduğu için açıklığı değiştirmiyor.
Heh.
Sadece ortalama.
Anladınız mı mantığı? Çünkü en küçük sayı değil ki. En küçük sayı olursa değişir veya en büyük sayı olursa. Şimdi 93 olursa en büyük sayıyı etkiliyor, değişir. 90'da da değişir. 40'ta da değişir. Ama 41 ile 89 arasındaki hangi sayıyı eklerseniz ekleyin açıklık değişmez. Çünkü açıklık neydi arkadaşlar? En büyükten en küçüğü çıkartmak. Tam Tadelle sorusuymuş Ali. Bunu keşke Tadelle sorusu yapsaymışız.
Of hocam ya.
Evet. O zaman Aybüke'ye bir Tadelle verelim mi? Çok güzel anlattı, verelim. Evet. Arkadaşlar hangisinin açıklığı en küçüktür? Yani aradan geçemeyeceksiniz.
Açıklık demişken aklıma bir video geldi. Bir tane çocuğun kafası demirlerde kalıyor. Babası çocuğun kafasını demirden kurtarmak için demirleri böyle çekmeye çalışıyor. Orada da yanında köpek var. Köpek adama böyle böyle yapıyor. Bir şey işaret ediyor, tamam mı? Adam diyor ki dur diyor köpeğine. Adam hala çocuğun kafasını değil de demiri çekmeye çalışıyor. Köpek en son çocuğun kafasını çevirttiriyor zorla. Tık çıkıyor. Köpek adamdan daha iyi biliyor ya. Ama adam 3-5 defa köpeği kovdu. Yusuf, sen karışma işime diye. Ama köpek de böyle ha, gülmekten öldüm. Eliyle adama işaret ediyor. Dur diyor ya, dur. Evet. Öyle videolar var. Ama Ömer, bütün köpekler öyle değil. Sokaktaki başıboş köpeklere dikkat arkadaşlar. Çok tehlikeli Öykü. Kayra. Çok tehlikeli. Evet. Ne bulduk? Birincinin açıklığı ne? Arkadaşlar 37 mi? Bununki kaç? 31 mi? Bununki kaç? 30 mu? Bununki kaç? 22 mi? Cevap Diyarbakır. Değil mi Ensar? Evet. Açıklık 25 olduğuna göre A ne alabilir? Bakalım kimler almamış. Sevra, sabahtan beri aynı şeyi çözüyoruz. Hadi. Beren, ne oluyor? Sen hep yorgun gibi geliyor. Siraç hiç ekran açmıyor. Bunu annene söyleyeceğim Siraç'cığım. Beren'de de bir duraksama var. Niyeyse bilmiyorum yani. Beren yoruluyor mu? He? Ekranı kapatıyorum falan. Arkadaşlar bak, ben sizden önce bir sürü ders yaptım. Sizden sonra bir sürü ders yapacağım ama bomba gibiyim. Dün akşam hiç uyumamış da olsam
Anladın mı?
çok uyuduğum söylenemez. Çocuk ateşli olunca. Evet. Ne olacak arkadaşlar? En büyük sayı kaç burada? 41. 25 çıkarın 16. En küçük sayı kaç? 19. 25 ekleyin 44.
28'de 44.
Yani 16 ile Oğuzkan 44 olacak.
44.
Evet. Oğuzkan başka şeyle uğraşmıyorsun değil mi? Evet arkadaşlar. Geldik aritmetik ortalamaya. Bu da arkadaşlar çok bilmediğimiz bir şey değil. Bildiğimiz bir şey. Dikkatle dinleyelim. Önemli, işimize yarayacak. Arkadaşlar hani bahsediyoruz ya, Galatasaray takımının yaş ortalaması 33, yani şey
Ya gitsene ya.
atıyorum. Ama bir yandan da gidiyoruz Borussia Dortmund'un yaş ortalamasına bakıyoruz. 22. Şimdi Allah aşkına 22'lik çocukların koşmasıyla 33'lük adamların koşması bir olur mu?
Hayır.
Olmaz. Değil mi? Yaş ortalaması önemli. O yüzden takımlar ne yapıyor? Yaş ortalamalarını düşürmeye çalışıyorlar. Bir de bizim Dzeko var 38 yaşında.
Evet. Ama maşallah yani adam oynuyor. Neyse, işin şakası bir yana arkadaşlar. Ortalama demek 33 yaşında da var, 28 de var, 35 de var, 37 de var, 27 de var. Bu ortalama. Peki biz bu ortalamayı nasıl buluyoruz Yusuf? Beraber bakalım. Arkadaşlar eğer Can Bartu, Ensar, bir veri grubundaki sayısal verileri toplayıp kaç tane veri varsa ona bölüyorsak bu ne olur? Ortalama. Nasıl ortalama? Aritmetik. Mesela şimdi Ali, Veli, Selami 3 tane çocuk olsun. Birisi 9 yaşında, birisi 14 yaşında, biri de 13 yaşında olsun değerli arkadaşlar. Toplayalım. Yaşları toplamı kaç etti? Evet. 26 mı etti?
36 yok.
30, 27, 36 etti. Doğru mu?
36.
36. Yaş ortalamasını alacağım. Kaça böleceğim bunu?
3'e.
2, 3, 3'e böldük.
Cevap 12.
Ne oldu? 12. Bu şu demek değil. Hepsi 12 yaşında demek değil. 12 yaşından küçükler de var, büyükler de var. 12 yaş ortalama yaş. Aritmetik ortalamayı anladık mı? Bu kadar basit.
Hocam mola verecek miyiz?
Ara vereceğim, ara vereceğim birazdan. Bir de arkadaşlar aritmetik ortalamanın nasıl yapıldığını şöyle gösterelim. Verileri topluyorum. Kaç veri varsa bölüyorum. Şimdi bu sınıftaki çocuklara bakacağız arkadaşlar. Yaşlarını topladık 104. 4 tane çocuk olduğu için 4'e böldük. Yaş ortalamaları kaç çıktı? 26. Yani bu çocuklar bir takım olsaydı mahalle takımı yaş ortalamaları 26 olacaktı değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bir 5 dakika ara veriyoruz. 5 dakika sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam? 5 dakikalık bir ara veriyoruz. Ebrar, Ecrin 5 dakika sonra devam ediyoruz. Kerim 5 dakika sonra devam edeceğiz Kerim. Araya denk geldin Kerim. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.
Görüşürüz.